Hadi gelin Rossmann'dan aldıklarıma bakalım. İs-, Isana mıydı? Yok. Alterra markasının şöyle bir hyaluronik asitli tekli ampulleri vardı. Kür şeklinde uygulanıyordu. Böyle bir ürün aldım. Daha sonrasında bitmek üzere olan Clederm'i şöyle aloe veralı yatıştırıcı ve, e, cildi serinletme etkisi olan, nemlendirme çok da az, az da olsa bir nemlendirme etkisi olan şöyle bir aloe vera jel aldım. Ve şöyle Isina'nın sebum dengeleyici olarak geçen şöyle bir nemlendiricisini aldım. Dikkatimi çekti. Normalde fiyat olarak da gayet uyguna geliyordu. Bunları aldığımda bana bir de şöyle bir Deep Solution'ın kitlerinden gönderdiler. İçerisinde birçok çeşit tester buluyor. Deneyip yorumlayacağım. Abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın.